Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Daha çok Brawl Stars gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup çan açmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Bayağıdır Brawl Stars'a girmiyordum. Yeni bir karakter gelmiş sanırım. Stu. Stu galiba. Telaffuz ediyorsam, yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. Stu'ymuş karakterimizin ismi. Güzel bir şeye benziyor. Ee, o zaman hemen başlayalım. Stu. Garip. Ee, yanlış telaffuz ediyorsam <laughs> aşağıya yazın. Ay. Haydi haydi haydi. Başlıyor başlıyor başlıyor. Ben şunun sesini biraz kısayım. Evet, şu an küfür ediyordunuz bana bir saattir şunun sesini kıs diye. Bu ne yapıyor? Yalnız ne oluyor lan? Ne yapıyor bu? Oğlum internet kötü ha. İnternet baya kötü. Oh, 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 oh. Bir şey geliyor. Hayır, ne yaptım? Ya hepsi internet yüzünden ya. Aa, Amber, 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 Amber. İ, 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 Ey. Aa, ben neye girmişim? Oğlum hesaplaşmaya gireceğim lan. <laughs> Ey. Lan neye girmişim ya? Ha. Heh, hele şükür ya. Haydi bakalım. Rico'yu andırdığı e, söylenilebilir mi? Evet, söylenilebilir. Rico'yu andırıyor biraz. Bunun ultisi ne? Öyle oha, tek çok kolay ultisi. Ultisi ne? Ne yapıyor bunun ultisi? Anlamadım derken öldüm. Oha, adam yok. Yoktu az önce, garip. Neyse. Ee, dur başka karakterlerimiz de var. Atıyorum. Hangi hesaptayım ben? Ee, as, e, yeni ev. Asıl hesabımdayım. Dur, bunda Leon var. En çok kupaya gel. Ha, diğerinde Leon vardı ya, burada yok. Burada Crow var. Crow Reis. Gel bakalım Crow. Ne kutu açıyor muyuz? Bir tane cücük kutu. Hadi be, vermedi bir şey. Cücük kutumuz var. Gel bakalım Crow efendi.
Crow'u severiz. Candır. Tamam. Aa dur tik. Ya bu tiklere bayılıyorum ya. Bayılıyorum. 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 Ama Yusuf çok noob oynuyorsun ve internet felaket kasıyor. İnternet felaket kasıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, internet gibi problemi düzelttim herhalde. Emin değilim, düzelttim diye tahmin ediyorum galiba. Şimdik. Tamam. Şöyle, evet galiba düzelmiş. Artık o internet simgesini vermiyor. Dur Barley, Barley. Barley içinden geçeceğim senin Barley. Tabi adam hala yaşıyorsa. Erken geç Ems. Dur. Ha gördüm. Gördüm seni. Kaçamazsın benden. Tamam G G. Crow zaten bir kere vurunca o zehiri. Vay vay vay. Bir sürprizle daha karşı karşıyayız. Vay. <laughs> Vay be. Hadi canım. <laughs> Bitmiyordu ya. Bitmiyordu. Bitmiyordu. <laughs> Oha oğlum, bu bendeki bu şans ne? Ben hayatımdaki bütün şansımı bitirdim herhalde. Aha dur. Lan dur, oyun gidiyor. El Primo. Tamamdır şimdi dur. İnşallah boyuma göre birisidir. Tamam hadi al al. Bir şey yapmayacağım, al. E şu ultimi bir doldurayım. Şu ultimi bir doldurayım. Şu ultimi bir doldurayım oğlum, içinden geçeceğim senin. Hop. Lan lan. Abi internet kasıyor, aşırı ayar oluyordum ya. Konuşamıyorum. Oğlum var ya, eline ver var ya. Şimdiden ölebilirsin yani, gerek yok. Aslanım benim. <coughs> Oyun felaket kasıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Tamamdır, tekrar oynaya bas direkt. Haydi bakalım, videomuz beş dakika olmuş. Haydi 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 haydi. Bu arada bayağıdır Brawl Stars atmamın, atmamanın nedeni oyun aşırı derecede kasıyordu. Hani Minecraft'ta söylemiştim galiba, bir ara, bir tane videolarımızda söylemiştim. Onu düzelttim. Aşırı kasmaya devam ediyor. Dur bakalım. Aşırı kasmaya hala devam ediyor. Şu an biraz şey yaptım diyebilirim. Evet öldük, kolay gelsin. Aa bıraktı lan.
Ha, dur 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 dur. Onun da canı aşırı az. Evet, kolay gelsin. Neyse ya Yusuf, sen de kendine şey mi arıyorsun? Hayır hayır hayır. Ya ben ne yapıyorum? Ul otomatiğe bastım ya. Otomatik şeye bastım ya. Sıçramaya otomatik. Sıçramaya. Ay, neyse. Şimdi gel gel gel. Orada bir Sandy mi gördüm? Evet, Sandy. Hop hop. Frankenstein. Frank gel buraya Frank. Bak bak. Oh oh oh. Ya ben ne yapıyorum ne yapıyorum ya. Ya dur bir şimdi. Bu el birinciyiz. Bak görürsünüz şu an yürü git lan noob dediğinizi duyabiliyorum ama görürsünüz şimdi. Bu el birinciyiz. Kaç direkt anında bununla Edgar çünkü çok güçlü bir karakter. Kaç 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 kaç. Tamam. B. Evet. Hayır. Oha abi. Ya bu ne bir tür bir şanssızlıktır ya. Evet biliyorum birinci olamadık. Ama bu el olacak. <laughs> Dur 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 dur. Geliyor şimdi, geliyor. Bekle. <clears throat> Bu el birinci miyiz? Bilmiyorum, birinci miyiz? Orada ne var? Stu. Galiba Stu diye ben. Abi bak al. Oyun yine hata vermeye başladı ya. Ama dur lan, bu gidecek. Neyse hiç hiç uğraşmaya değmez. Uğraşmayacağım bile ya. Ama canı bayağı azalmıştı. Ya bu şey var ya, nefret ediyorum bu karttan ya. Galiba oyundan en çok uyuz olduğum kart bu. Karakter işte. Ya ne bileyim ya, çok fazla vuruyor, çok sinir bozucu ya. İnsan kafayı yer ya. Öyle değil mi? Bence öyle. O, vay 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 vay. Tamam tamam, birinci olamadık ama belki ikinci. Ya oğlum seni yedim lan. Çüş çüş çüş, ne biçim vuruyor oğlum. Bir tane vuruyor. Vurması dört defa devam ediyor. Yük ya. Aha dur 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 dur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben size ne dedim? Birinci olacağız dedim. Çok da cool oldu. Joel oldu. Joel.
Ay. <laughs> Öyle işte. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni şeyler falan da gelmiş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, Dediğim gibi daha çok Brawl Stars gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup çan açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.